Selam Jelibonlarım, kanalımıza hoş geldiniz. Kore'de gece on bir buçuk olup doğum gününün bitmesine az bir zaman kala Jungkook'umuz yayın açtı. Ama sonrasında ise iki saate yakın canlı yayında kalarak gönlümüzü aldı. Özellikle yayının başında tavşan pastasıyla Jin sürpriz yaptı ve hediye olarak getirdiği üzümleri J K'ye takdim etti. Jin tek tek üyelerin onun gibi fiziken yanına gelip gelmediğini sordu. Ve bu sorgulamanın sonucunda Jimin ve J-Hope'un da bizzat yüz yüze J K'in doğum gününü kutladığı anlaşıldı. İki bardak içtiği için Jin'imiz biraz çakır keyifti. Yayında tam üç kez J K'yi sarılarak doğum gününü kutladı. Ekrana gelip bir ara sanki tanımıyormuşuz gibi Army'lere merhaba ben B T S'ten Jin demesi de çok komikti.
갈게.
자, 제, 고생했어.
야, 갈게. 야, 갈게. 케이크 내가 겠지만 자, 야, 그래.
그래, 고맙다.
어, 생일 축하해.
네, 들어가세요, 형님.
어, 생일 축하.
Yayının devamında J K'miz seksi diye adlandırdığı fotoğraf albümünü inceledi ve en çok beğendiği pozu ekrana gösterdi. J K'mizin canlı yayınlarının olmazsa olmazı tabii ki de aldı eline mikrofonu ve Army'lerden gelen istek parçaları seslendirmeye başladı. J K'mizin bu arada saçları o kadar uzamıştı ki artık yanlardan tokayla tutturmuştu. En çok duymak istediğimiz şarkı Louder'den Bombs'u bile söylemeye çalıştı. Söylemeye çalıştı diyorum çünkü bir ara şarkıyı hatırlayamadı ve bildiği kadarıyla eşlik etti. Bunun yanında canlı canlı son zamanlarda çıkmış Left and Right ve Bad Decision şarkılarını ilk kez de dinledik. J K'miz harika sesiyle sanki C D'den çıkmış gibi söyledi. Gün dönüp Kore'de iki Eylül olsa da yayınla şarkılarla devam etti ve Magic Shop'la kapanışı yaptıktan sonra hemen pastasının öncesi ve Jin'in sihirli elleri dokunuşundan sonraki halini attı. Jimin ise yayın sonrası yayından anlık bir ekran görüntüsüyle J K'in doğum gününü kutladı.
좋은 하루 되세요.
Hatta Maknae'nin doğum gününü kutlayan sevgi dolu bakışlarıyla J-Hope'un şu yakından çekilmiş pozunu ifşaladı. J-Hope ise bu fotoğrafa çok mutlu görünüyorum şeklinde bir cevap yazdı. Kendi aralarında eğlendikleri o kadar belliydi ki bu tatlı sohbet bizleri de mutlu etti. Geç oldu ama güç olmadı.
안녕.
Harika bir canlı yayın sonrasında J K'imizin doğum günü de bu yılda dolu dolu kutlanmış oldu. Sizlerin de konuya dair görüş ve düşüncelerinizi merak ediyorum.
좋은 하루 되세요. 안녕.
Seneye yine bu tarz bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın jelibonlar.
호랑잉. 안녕.